Arkadaşlar, ÖABT sınavına girip başarılı olan arkadaşların hem durumlarını inceliyoruz hem de neler yapmışlar. Kendimize buralardan bazı fikirler oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi bugünkü videom zaman konusuna ayırdım arkadaşlar. Sınava az bir zaman kala çalışmayla ilgili. Şimdi öncelikle bir bakalım arkadaşımız bu sınava gerçekten 2 ay, tam 2 ay vardı. Burada iletişime geçtik. Video ve PDF'lerin arkadaşlar erişimini açtım. Ve sınavda 672. oldu. Yani arkadaşlar tabii ki bu sınavda ta erken başlayıp Eylül'de hatta Haziran'da başlayıp dereceye giren, ilk 10'a, ilk 50'ye giren arkadaşlar oluyor. Onlarınkisi daha başka bir başarı hikayesi. Ama burada kısa bir süre olmasına rağmen arkadaşlar iyi bir sıralama elde edip atanma hakkı nasıl kazanılır ona bakacağız. Arkadaşlar burada öncelikle sınava az bir süre kala motivasyon yüksek oluyor. Yani nasıl? Sınava az bir süreden kastı 2 ay, 3 ay gibi. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Ben ne yaptım? Bu sürede yaptım. Eylül'de çalışan bir arkadaş belki çalışmalarını erteleyebilir. Nasıl olsa vakit var, nasıl olsa vakit var diye. Ama sınava gerçekten 2-3 ay kaldığında öyle bir şansınız yok. Bir kere motivasyon yönünden bir artınız var. Ama sadece motivasyon tek başına yetmiyor. Bitirebileceğiniz bir kaynak, iyi bir kitap ya da bitirebileceğiniz elinizde dokümanlar olması gerekiyor. Şimdi burada video ve PDF'lerin şöyle bir avantajı var. Sıralı bir şekilde ne yapman gerekiyor? Örneğin öncelikle bir liste hazırlayacaksın. Benim analiz 1'den türev, işte maksimum minimum problemlerinde eksiğim var. Diferansiyel denklemlerin genelinde eksiğim var. İstatistiği tamamen unutmuşum. Geometri çalışmam lazım gibi bir liste hazırlıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar ister PDF'leri çıktı alıyorsunuz ya da videoları izliyorsunuz. Ama bakın ne oluyor? Önce ne dedik? Sınava az bir süre kaldığı için motivasyonun yüksek. Çünkü ne yaptım? Bu sürede yaptım. Yani erteleme şansın yok. Ertelersen zaten sınav gelir. İkincisi bitirebileceğiniz düzenli bir kaynak olması. Bu yüksek motivasyonla birleştiğinde onları bitirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm videolar ve tüm PDF'ler 2 ayda da bitebiliyor. İnşallah sınava az bir süre kala bu videoyu izleyen arkadaşlar motivasyonları yüksek olur. Bitirebilecekleri, ellerindeki kaynakları da bir liste yaparak o yüksek motivasyonla buluşturup bitirirler arkadaşlar. Gerçekten yapan kişilerin sizden hiçbir farkı yok. Yapan kişilerin daha önceki mesajlarını görseniz diyorlar temelim eksik, üniversiteden unutmuşum. Ama bazen de temelin eksik olması, üniversiteden konuların unutulması avantaj sağlıyor. Çünkü biz ÖSYM'ye hazırlanırken biliyoruz ki ÖSYM çok fazla detaya girmiyor, güzel sorular hazırlıyor. Çok fazla detayla boğulmadan sıfırdan elimizdeki kaynakları bitirmek belki daha faydalı oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Hepinize kolay gelsin, başarılar dilerim.